Bana göre bir insanın cinsel tercihini sorgulamak benim vazifem değil. Ya ben alkışlamak zorunda değilim ki. Ben sana karşı çıkmıyorum. Hayatını yaşa, özgürlüğünü yaşa, demokrasi burası. Yani bu buna saldırıp kazanıyor, bu buna saldırıp kazanıyor. Ne kadar birbirine kutuplaştırırsa bunların işine yarıyor. Makul düşünen, ortada bir ortak menfaat için, insanlık için, daha güzel bir dünya için uğraşan insanlar lazım. Konuşabilmeniz lazım. Çünkü bu ucundaki birbirine konuşmuyor. Keşke dedi, 2-3 sene önce tanısaydım seni dedi. Başkan Trump'la görüştürseydim seni dedi. Senin gibi bir Müslümanı tanısaydı belki dedi, çok şey değişebilirdi dedi mesela. Ben Müslüman gibi yaşayayım, ya keşke bu adam gibi olabilseydim dese zaten ben vazifemi yerime getirmiş olurum. Amerika'ya yeni geldiğimde ön yargılar nedir? Hani normalde bir Müslüman ülkeden gelen bir insan Amerika gelince cumhuriyetçiler ırkçıdır. Ondan sonra işte sadece onlar beyazları, elitleri temsil eder. Hani ben kendimden bahsediyorum. Benim gibi düşünen bir sürü Müslüman vardır yani. Onlar Müslümanları sevmez. Ondan sonra işte Müslümanları demokratlar sever, arka çıkar. Yeni geldiğimde öyle, düşüncem öyleydi. Hani demokrat olduğumu düşünüyordum. Benim geldiğim yıl hatta şey oldu, Obama başkan oldu. O yıl gelmiştim ben. Benim öğretmenim African American. Onu siyahi demek ki aslında Amerika'da biraz şey kaba geliyor siyahi dememiz ama African American, hani Afrika kökenli Amerikan. Bir hocam vardı, İngilizce hocam. Washington Post'tan o zamanlar hala şey olmuş yani. Gazeteler okunuyormuş. Artık gazete kalmadı da ortalıkta. Herkes elektronik şeylere dönüştü. Dijital. Getirdi. 10 tane mi satın almış? Ondan böyle saklıyordu şey için. Şaşırmıştım yani. Çok mutlu olmuştu kadın. Yani öyle bir ortamda geldim ve yıllarımı yaşadım burada. Siyasete karışacak da bir konumum olmadı. Yani çünkü az önce dediğim gibi fakirlik, muhtaçlık. Yani benim tek düşündüğüm şey kiramı nasıl öderim, karnımı nasıl doyururum, çocuklarımı nasıl muhtaç etmem. Yani siyaseti düşünecek haddim değil yani düşünmeye zamanınız yok, tamam mı? Sonra iş adamı olunca biraz çok hani Doğu Türkistan meselesinden dolayı siyasete bulaşmak zorunda kaldığımı söyleyebilirim. Çünkü siyaset genelde benim biraz tiksindiğim şey. Yani çünkü hep paylaştığım gibi yani daha iyi kandıran insanların daha iyi siyasetçi olabildiği bir dönemde bana etik gelmiyor. Hani ortam şey değil abi, müsait değil. Yani benim yaşayabildiğim, benim kendim olamadığım ortamda yani olduğumdan başka gözükmek için yani bir menfaat için öyle bir karakteri yok bende. Ne o yani böyle arkadaş seviyorsan sevmiyorsan bana ne falan diyecek bir insanım ama Uygur meselesinden dolayı girmek zorunda kaldım ve bu arada da Amerikan siyasetini öğrenmek zorunda kaldım. Ha, meclis nasıl çalışıyor haberim yoktu eskiden. <laughs> Harbiden yani. Ondan sonra işte meclis, yasama kuruluşları, işte kongres, senato nasıl çalışıyor falan filan derken işte Demokratlarda çalıştık, Republicanlarda çalıştık derken aslında benim cumhuriyetçi olmamda ekonomi değil, benim hani gaz ya da petrol, benzin fiyatının yükselmesi değil yani. Bu değerler üzerinden çıkan bir mesele. Çünkü bu Doğu Türkistan'ın meselesini anlatırken bu şeyleri hani Amerikan toplumuna en çok Uygurlara destek çıkan toplum olarak, siyasette demiyorum yani sıradan vatandaş olarak en çok destek çıkan şeyler oldu. Kiliseler oldu. Bir sürü kiliselere gittik. Uygur meselesini anlattık. Ne yapabiliriz? İnsanlara okutabilir miyiz? Mülteciler varsa evimize alabilir miyiz? İngilizce dersi verebilir miyiz? Paraya ihtiyacınız var mı? Böyle bilgilendirme şeysinde bunlar awareness yani bilinçlendirme şeysinde çok bayağı yardımcı oldu Hristiyanlar. Mecliste hani sonuçta siyasilere ulaşmamız lazım değil mi? Sizin constituent olmanız lazım, seçmenler. Ben desem ki şimdi Mitch McConnell ya da bir tane siyasiyi arasam ya sana ne kardeşim diyecek yani. Çünkü ben onun seçmeni değilim. Onun kendi bölgesinden, tırnak içinde kendi Yozgat'ından, kendi köyünden araması lazım yani. Yozgat milletvekili ise Yozgat'tan birinden araması lazım. Diyecek ki ya Uygur meselesine biraz sahip çıkmam lazım. Çünkü bu tekrardan oy verecek ya ona. O yüzden kale alıyorlar. Ve bu konuda gerçekten Hristiyan cemaatleri çok fazla destek oldu bize. Ve bunların genellikle çoğu bana göre hani daha konservatif, gelenekselci olduğu için bunlar daha fazla cumhuriyetçiler bunlardan oluyor. Yani kafada şu an eski bizim bu Amerika'da bir term var, redneck. Yani kırmızı gerdan mı diyeceğiz? Bu da ırkçı bir şey, söylem. Sonuçta onları küçümseyen, onlar yobaz, onlar işte kendi şeyine dayatan, insanların işte ne diyelim milliyetçi, ırkçı bir olarak düşünüyor ama öyle değil. Saf insanlar hani köyde doğup büyümüş, hayatında bir kere bile Müslüman görmemiş, beni görünce Müslüman senin gibi mi oluyor falan <laughs> diyen insanlar, tamam mı? Şimdi bu olaylarda şunu öğrendim ki aslında eskiden mesela benim bir Hristiyan bir komşum vardı. Bir gün evine davet etti. Thanksgiving yani Şükran Günü vesilesiyle. İşte evine gittim. Televizyon yok. Sadece kitaplar var. Ondan sonra onların 3 tane çocuğu vardı. Ya sizin evde televizyon yok mu dedim ben. Çünkü bende de televizyon yoktu. Harbiden gerçekten sordum. Dedi ki biz yani çocuklarımızın televizyon seyretmesini istemiyoruz. Çünkü çok böyle yani ahlaksızlığa şey yapan çok konular var. Ben çocuklarımın onu seyretmesini istemiyorum. Deyip de böyle konservatif bir şekilde çocuklarım bir ben dedim Müslümanlar da böyle yapıyor dedim, tamam mı? Böyle şey yaptık. Ondan sonra oturduk. İşte Arkadaşlar o Şükran Günü vesilesiyle bir akşam yemeği yiyoruz. Onlar işte ben şuna teşekkür ederim, buna teşekkür ederim. Aslında Allah'a şükrediyor. Diyor ki Tanrı diyor. İşte bana verdin şunlar, şunları, şunlar. Bu geçen sene de bunları, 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 şunları nasip ettin. Bunun için sana çok teşekkür ederim. Etrafıma güzel insanlar gönderdin. Ya gerçekten adam dua diyor. Allah yani zikrediyor. Ben de <laughs> tamam mı? Sonra orada hani bunlara karşı ya dedim ne kadar çok benziyoruz diye başka bir sıcaklık geldi. Sonra Teksas'ta bir şeye davet edildik. Büyük bir kiliseye davet edildik. Uçtum Teksas'a, atlayıp Teksas'a gittim. Sonra orada işte pazar günü bunların şeyi var. Bunların cuması var <laughs> tırnak içinde. Gittik pazar sabahı. Orada işte toplanıyorlar. Ya baktım eline gitarı almış hocam. Sahneye çıkıyor. Tamam mı? Şarkı söylüyorlar bunlar. Tamam mı? Yani bunların ilahisi. Ya dedim şimdi burada Allah şirk bir şeyler vardır. Yani günah mı giriyorum acaba diye. Sonra dedim bir de şunu da düşündüm. Ya Hristiyan olmak ne güzel bir şey ya. <laughs> Adamlar elinde gitarla böyle şarkı söylüyor sahnede. Herkes bir havalara giriyor böyle ellerini sallıyor şarkı söylüyor dedim. Ya biz Müslümanlar dedim. Böyle yaparsak bizim çocuklarımız Hristiyanları sevebilir mi acaba falan onları düşündüm. Düşünürken baktım sahnenin arkasında şey varmış. Bir ekran. Ekranda o şarkının şeyi sözleri çıkıyor. Lirik olarak. Okudum tamam mı? Neye söylüyor acaba diye. Vallahi o gün yani bana mı denk geldi bilmiyorum. Orada şirk yoktu. Tesbihat vardı. Allah'ı övüyordu. Hani Allah derken Tanrı'yı övüyordu. Ya mesela ben o Hristiyanların okuduğu şarkıyı alsam, ben söylesem ilahi olur yani. Bu kadar yani. Tamam mı? Sonra işte neyse Uygurlara yardımcı olacağını söz verdi. İşte Uygur meselesini bir anlattık orada. Gelen Hristiyan cemaatine. İşte böyle başladı Cumhuriyetçilerle olan alakamız ve yani işbirliğimiz. Sonra Çin meselesinde çok daha sert durduğunu, sağlam durduğunu düşünüyorum. Ve en son beni iten olaylardan bir tanesi, ya bu şey meselesi var. Yani LGBTQ meselesi var. Şimdi şöyle bir şey. Bana göre bir insanın cinsel tercihini sorgulamak benim vazifem değil. Bu Allah'ın vazifesi. Yani Allah'ın işi. Ben onu, o iyiyse kendine, kötüyse kendine, çünkü kendini ilgilendiren bir şey. Tamam mı? Beni ilgilendiren bir şey değil. Ben nasıl bir Müslüman olarak yani kendimi ilgilendiren dini ibadetlerimi yapıyorsam, bana kimse karışmıyorsa, ben de hani bu ülkede onların işine karışamam. Onlara hani alkışlamıyorum. Fakat yani onlara karşı da çıkıyorum. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Bana ne arkadaş <laughs> yani? Anlatabiliyor muyum? Yani normal benim için.
Ama bunun daha bir teşvik edici, ya böyle olması lazım. Eğer sen bunu kabul etmiyorsan gerizekalısın, gericisin denilmesinin kendisi, burada bir problem var. Mesela bir Hristiyan, bir Müslüman, bir dindar Yahudi eğer buna sıcak bakmıyorsa, alkışlamıyorsa, ona gerici diye şapka giydiriyorsa, label'lıyorsa, hani ne diyeceğiz Türkçe? Yani etiket yapıştırıyorsa bu yanlış yani. Bu duruma geldiler. Ya ben alkışlamak zorunda değilim ki. Ben sana karşı çıkmıyorum. Hayatını yaşa, özgürlüğünü yaşa, demokrasi burası. Ama benim alkışlamamı neden bekliyorsun? Mesela bu durumlar var şu an. Yani buraya kadar getirdiler. Şimdi okullarda biliyorsunuz bu cinsellik meselesi var. Küçük çocuklara artık özellikle Biden döneminde bayağı bir zıvanadan çıktılar bunlar. Yani küçük çocuklara cinsiyeti değiştirme operasyonu annesinin babasının rızası olmadan da yapılabiliyor mesela. Böyle bunlara göre. Mesela yani okullarda kaç tane cinsiyet var? Birincisi erkek, ikincisi kadın, üçüncüsü sen kendin bilirsin. Bu tür şeyler teşvik ediyorlar. Ve cumhuriyetçiler daha muhafazakar olduğu için ya benim de hani hiçbir dine inanmayan, yani değerleri dünya rüzgarı nereye esiyorsa oraya beraber esen bir siyasi görüşe göre, bana göre ehli kitabın siyasi görüşleri, yaşam tarzı bana daha uygun bir Müslüman olarak diye düşünüyorum. Ve hani şu an mesela yani böyle çılgına dönmüş bir toplumdansa kadınla erkeğin hiç farkı olmayan, yani küçük çocukların cinsiyet değiştirme operasyonuyla kızın erkek olduğu, erkeğin kız olduğu ya da belli olmayan bir toplumdansa bana daha çok Hristiyanların olmasını daha çok tercih ederim mesela. İkisinden birini seçmek zorunda kalırsam ben hani sokaklarda artık dindar Hristiyan arayacak hale geldim yani mesela. Çünkü konuşacağımız o kadar ortak konular var ki yani sanki bu işlerde bundan sonra gelecek özellikle ÇKP gibi, Çin gibi dünyanın şeysine çökmek isteyen, dünyanın elinin altına almak isteyen, dünyaya zulüm işlemek, yani bunlar çünkü Çin'in bir dini yok. Çin Komünist Partisi'nin dini yok. Yani bunlar bildiğiniz bana tap yani Firavun dönemin. Yani bu tür güçlere karşı ben ehli kitaplarla daha fazla iş yapabileceğimizi düşünüyorum. Kıymetlerimizin yani değerlerimizin daha fazla örtüştüğünü düşünüyorum. Ve böylelikle ben cumhuriyetçi diye tanımlamaya başladım kendimi mesela. Eskiden öyle düşünmüyordum. Bu daha çok şeyden dolayı oldu yani. Dünyanın gidişatından dolayı olan bir şey yani. Uygur Amerikan Derneği'ne başkan olduğum dönemlerde yani çok güçlenmeye başladı şimdiki Cumhuriyetçi duyguları, kitaplarını okudum, değerlerini okudum, öğrendim derken orada rengimi belli etmek Uygurların işine gelmezdi. Çünkü bir başkan olarak hani cumhuriyetçi olduğunuz zaman demokratların yardımı da ihtiyacınız var. Çünkü bipartisan dediğimiz yani partiler üstü bir mesele, Uygur meselesi. O yüzden biz cumhuriyetçilerin de demokratların da bize destek vermesini istiyoruz. Şimdi cumhuriyetçi olmam demokratlara karşı olmamdan dolayı değil. Karşı derken sadece bu iki tane kutup var. Bu iki kutupta burada %10 radikal sağcı bunlar. Yani ultra sağcı. Burada %10 var ultra solcu. Bu ultra solcular da hani bu iklim meselesi, bu cinsiyet meselesi üzerinden gerçekten bu bana göre, benim kendi öğrendiklerime göre yani o hani Müslüman ülkelerinde din tüccarları nasıl kullanıyorsa bunlar da yani onu kullanıp yani ağzında sakız yapacak duruma getirdiler yani. Ne bunlar ne bunlar, ortada %80 kesim var. Bunlar birbirine karşı değil. Ama gündemi bu iki ucundakiler belirliyor. Ama %80 olarak gerçekten ana akım olarak güzel yani. Bu ana akımın bir araya gelebilmesi lazım, konuşabilmesi lazım. Çünkü şu an bu iki ucundaki ultra sağcılar ve ultra solcular gündemi gasp etmiş durumdalar yani. O yüzden bana göre benim gibi insanların makul düşünen, demokrat olup da cumhuriyetçilere düşman görmeyen, cumhuriyetçi olup da demokratlara düşman görmeyen, ortada bir ortak menfaat için, insanlık için, daha güzel bir dünya için uğraşan insanlar lazım. Konuşabilmeniz lazım. Çünkü bu iki ucundaki birbirine konuşmuyor. Yani bu buna saldırıp kazanıyor, bu buna saldırıp kazanıyor. Ne kadar birbirine karşılaşır şey yaparsa, kutuplaştırırsa bunların işine yarıyor. O yüzden bu ortadaki akım çok önemli. Şu yüzden yani şimdi mesela bu başkanlık döneminden sonra yavaş yavaş açılmaya başladım. İnsanlarla tanışmaya başladım. Ne yapabiliriz? Yani daha sonradan işte aktif olarak siyasette hani siyasi olarak değil de bir iş adamı olarak bir dahil olabilir miyiz? Bunun şu an seçeneklerine bakıyorum. Arkadaş ediniyorum. Bayağı bir iyi arkadaşlarım oldu. Bu da en çok Çin'i rahatsız edecek diye düşünüyorum. Şöyle yapsak mesela, desek ki Uygurlara, yarınız demokrat olun, yarınız cumhuriyetçi olun. Ondan sonra onlara sızın. Sonra kendi gündeminizi oraya sokun, tamam mı? Böyle desek yanlış bence. Şundan dolayı ya bu doğal gelişmesi gereken bir olay. Mesela bence demokrat Uygurların olması lazım ve cumhuriyetçi Uygurların da olması lazım. Ve demokrat vatandaşların olması lazım, cumhuriyetçi vatandaşların olması lazım. Yani güç mutlak olarak Amerika'da cumhuriyetçilerin eline geçerse bu da bir tiranlık yani. Bu da diktatörlüğe dönüşecek ülke. O da olmaz. O yüzden hani benim burada bulunmam, başka Uygurların da belki demokratlar tarafında bulunması, yani her iki tarafın da Uygurlara faydası olacağını düşünüyorum. Yani ki yani sonuçta mesela özellikle Müslümanlık açısından hani şimdi normalde cumhuriyetçilerden yani görüş olarak, genel görüş olarak cumhuriyetçiler Müslümanlara karşı diye bir görüş var değil mi? Yani Müslümanlara daha karşı, daha Hristiyan, daha bunlar Şahin falan böyle bir görüş var.
Ya ben adını anmak istemiyorum ama eskiden İslam'a karşı konuşan bir tane vali var. Adamın gerçekten Müslümanlara olan görüşü belli. Şu an Müslümanları savunacak duruma geldi. O da cumhuriyetçiydi yani. Ya Müslüman görmemiş ki hayatında. Şimdi her Müslüman ya işte demokratlar bize yardım ediyor, işte demokratlar işte camilere gidiyor, cumhuriyetçiler gelmiyor deyip bütün Müslümanlar demokrat siyasilerin arka cebine girse mesela, onlar da garanti burada, tamam mı? Zaten bendesiniz yani, ekstradan bir şey yapmama gerek yok derse, öbür taraftan cumhuriyetçileri İslam'ın bu güzelliklerini, Müslümanların bu güzelliklerini anlatacak biri bu olmazsa bunları kim anlatacak? Bunları işte Müslümanlara karşı olan biri anlatacak. O masada Müslümanların da olması lazım. Müslümanlara karşı bir şey konuşulduğu zaman, İslam'a karşı yanlış bilgilendirme olduğu zaman o Cumhuriyetçinin içerisindeki Müslümanlar da onları bilgilendirirse, bu bilgilendirilme çok önemli ya. Hemen kılıçları çekmeden ya birbirinizle konuşun arkadaş yani. Birbirinizle istişare edin. Yani bu mesajı gönderin. Efendimiz ne yapıyor? Hemen kelle uçuruyor mu? Hemen savaşa giriyor mu? Öyle yapmıyor ki. Efendimizin metodu anlatmak, sürekli anlatıyor. Kendini öldürmek isteyen insanları bile anlatıyor ya. Gerek Müslümanlık açısından, gerek insanlık açısından, yani böyle bir önemli bir kurumda ya da toplulukta dünyaya siyasi olarak yani Amerika'nın dünyaya yön verdiğini düşünürsek, bunun yarısını demokratlar yön veriyor, yarısını cumhuriyetçiler yön veriyor. Orada bizim bir sesimizin olması Amerika için de iyi, dünya için de iyi, Uygurlar için de iyi. Yani orada da bizi temsil eden insanların olması lazım. Yoksa hepimiz zıp diye cumhuriyetçilerin ya da demokratların arka cebine girirsek burada konuşacak, bizi seslendirecek, bizi temsil edecek kimse kalmayacak yani. O yüzden ben bu konuda geçen biriyle konuştum. Hatta şu arkamdaki sandalyede <laughs> şeyde anlattım işte Müslüman kimliğimi, işte Amerika'da ne yaptığımı falan filan. Ondan sonra bir şakalaştık, şey yaptık. Komik bir şekilde anlattım. Kahkaha attı. Ondan sonra dedi ki keşke dedi 2-3 sene önce tanısaydım seni dedi. Başkan Trump'la görüştürseydim seni dedi. Yani Müslüman, senin gibi bir Müslümanı tanısaydı belki dedi çok şey değişebilirdi dedi mesela. Bu benim çok hoşuma gitti. Hani sürekli bize bilgi geliyor ya. Information geliyor, data geliyor. Bunların bilgi edindiği yer muhtemelen Fox News, sağcı gazeteler ya da işte şeyler yani medyalar. Orada Müslümanlara doğru düzgün bir şey yok. Hani sürekli Müslüman deyince işte terörist, patlatan, bilmem ne yapan ya da gerici ya da el kesen ya da kadınları ezen ya da 4 tane şey yapan, çocuklara evlenen Gerçekten bu bunların ön yargısı. Bunların kafasında bu var. Bir de Müslüman deyince sadece kendi toplumunu düşünen ya da şey yapan, Amerika'ya karşı diye düşünebilir. Daha makul bir ses görünce bunlar, daha modern bir ses görünce, hani Müslüman da eğitimli olabiliyormuş. Müslümanlar hani bunların kafasında Müslüman nefretle konuşan böyle falan. Hani Hristiyanlar da öyle düşünüyor Müslümanlar hakkında, Müslümanlar da Hristiyan hakkında öyle düşünüyor. Bunlar ehli yani Haçlılar <laughs> falan diye düşünüyor ya. Öyle değil aslında. İşte burada hani makul bir sesin olması bence hem bunların gözünde hani belli bir ticari olarak başarı elde etmiş, ondan sonra kendini geliştirmiş, biraz başarısı olan bir insan olarak böyle olmam muhtemelen belki hoşuna gitmiş olabilir. Bence Müslümanları siyasi İslamcılar değil, dini kendi siyasi menfaati için alet edenler değil, kendi ticari menfaati için alet edenler değil, dini başkaları yönlendirme, yönetme silah olarak gören bir topluluk değil, dini güzel bir şekilde gerçekten bu Allah'la benim aramdaki bir mesele deyip Allah'ın rızasını kazanmak için ve topluma faydalı olmak için bunu gerçekten yani samimi bir şekilde ortaya koyabilen insanları görürse bu sefer de hani bu insanların da hani belki Müslümanlara olan görüşü değişir. Hep Müslümanların gündemini ya din tüccarları, ya dini kullanan, satan, ya işte mesela özellikle hani Müslüman toplumlarında siyasetçiler için en kolay şey şu: çıkacaksınız sahneye, İsrail'e küfür edeceksiniz, tamam mı? Mossad beni istemiyor diyeceksiniz. Yani milyonlarca oy alacaksınız yani. Milletin şeyi bu yani, kapasitesi bu yani. Böyle olmayan aklı selim Müslümanlar görürse belki bu dünya daha yaşanabilir hale gelecek. Çünkü onlar bize nefret etmektense artık konuşma, diyaloğa girme, tanışma, istişare etme, dünyayı beraber daha nasıl güzel yapabiliriz diyecek konuma gelecek yani. Niye ki sabah akşam birbirimizi yok etmeyi düşünelim ki? Neden birbirimizi var etmeyi düşünmüyoruz? Neden birbirimize destek yapmayı düşünmüyoruz? Neden? Hani bir Hristiyan da Hristiyanları güzel bir şekilde yaşayabilecek, bir Müslüman da Müslümanları güzel bir şekilde yaşayabilecek. Bunlar komşu olup da birbirine düşman olmayacak. Yani olabilsin yani. Olsun. Yani benim derdim hani o Amerika'yı İslamlaştırma falan filan değil ya. Böyle bir derdim yok abi. Benim böyle bir şeyim yok. Benim vazifem de yok. Ben Müslüman gibi yaşayayım. Bana bakıp ya keşke bu adam gibi olabilseydim dese zaten ben vazifemi yerime getirmiş olurum. Yoksa ya bak cehennemin dibine gireceksin, Müslüman ol. Ya böylelikle Müslüman <laughs> böyle tebliğ edin şey yapılmıyor ki din. Yani bunu çocuklarınızla deseniz bile adam artık İslam dini sadece cehennem mi? Sadece ateş mi ya? Böyle düşünecek yani çocuklar. Ama adamın çocuğunuzun bile ya keşke babam gibi, annem gibi bir insan olabilseydim.
Demesi aslında onlara verebileceğiniz en büyük imandır. Yoksa öbür taraftan çal, öbür taraftan yalan söyle, bu taraftan namaz kıl, öbür taraftan işkence yap, öbür taraftan hırsızlık yap, öbür taraftan yalan konuş, öbür taraftan milleti yönlendirmeye çalış. Hakkına gir milletin. Ya böyle olunca adam, çocuklar diyecek ki Müslüman böyle olacaksa bırak Hristiyanları ya. Hristiyanlara bırak ya. Müslüman gençler bile, Müslümanların çocukları bile Müslümanların Allah belasını versin diyecek yani. Gerçekten söylüyorum. Bize bakıp çocuklarımız bile ya Müslüman olacak ya Müslüman olmayacak yani. Benim amacım şey değil yani, bu İslam'ı yaymak falan filan değil. Ben kendi imanımı kurtarsam, yani ben gerçekten çok ümit ediyorum. Çocuklarım Müslüman olarak yaşasın. Müslüman olarak Allah'ın karşısına çıksın ailem olarak. Benim için hayatta en büyük başarı bu olabilir yani şey ahirette ama yani benim hani daha büyük böyle düşünecek de kapasitem yok. Gerçekten ben hani öbür tarafta kendimi kurtarsam, ailemi kurtarsam bana yeter. Bu kadar düşünebilirim. Harbiden söylüyorum bunu. Hani samimiyetle söylüyorum. Bu bile benim için çok başarıdır. Ondan fazlası zaten beni aşmıştır. Fıkıcı değilim, bir din alimi de değilim ama Efendimizin hayatını okuduğumuz zaman bir yerde bir ufak bir grup Müslüman oluyor. Ondan sonra bir tane sahabe kalkıyor, diyor ki hemen diyor şeye karşı, <laughs> kafirlere karşı savaş açalım derken öbür sahabe diyor ki ya öyle deme diyor. Ben geçen daha dün ben onlar gibiydim diyor. Daha dün onlar gibiydim diyor. Sana kalırsa beni de öldürmen lazım. Bana anlatmasalardı, benimle konuşmasalardı, beni ikna etmeselerdi ben de onlar gibi olacaktım diyor. Yani burada olay şu. Yani sürekli Hristiyanları Haçlılar olarak görme, Batı dünyasını bizim kanımızı içecek, bizi öldürecek olarak görme yerine bu yerde kazançlı çıkmak istiyorsak bu olaydan gerçekten gidip hane hane, insan insan, tek tek insanlara bizim güzel değerlerimizi anlatmamız lazım. Güzel örnek olmamız lazım. Bir taraftan ben Müslümanım, ya Allah Bismillah, Allah Ekber deyip öbür taraftan hırsızlık yaparsak bunlar da diyecek ki ya bunlar zaten böyle TV'den öğrendiklerim, filmlerden öğrendik, gerçekten Müslümanlar böyle iğrenç insanlarmış diyecek yani. O yüzden güzel yaşamamız lazım. Yaşamamızla güzel temsil etmemiz lazım ve onlara gerçekten güzel kavlenleyin diyor ya Kur'an-ı Kerim şeyde Efendimiz'e diyor ki yani güzel kelimelerle, yumuşak kelimelerle, ikna edici, itici olmayan, insanların gönlünü kazanan kelimelerle anlatın diyor. Ve bunu biz ne kadar çok bunlarla iç içe girirsek, ne kadar bunların arasında beraber yaşarsak o kadar çok anlayacaklar. Orta Asyalılar Allah'ın Orta Asya'sında nasıl Müslüman oldu ya? Nasıl Müslüman oldu? Nereden geldi? Efendimiz yani güvercini ayağına bağlayıp Medine'de mi gönderdi bize mesajı? Kim geldi? Orada işte sahabeler gelmiş ya. Gelmiş. Geldikten sonra orada puta tapan Uygurlar var ya. Onların kellesini alalım demiyorlar. Beraber yaşıyorlar, anlatıyorlar. Ondan sonra Budizm'den İslam'a geçiyor Müslümanlar ya. Öyle değil yani.